Bulut gelir seher ile.
Ayletme beni, söyletme beni.
Sanki ruhum çıktı canımdan, sen benden gittin gideli. Sarı dünyam tütün benim, yeşil dünyam haşhaş benim.
Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına.
Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım ama. Merhaba, ben Fevzi Kurtuluş.
Merhabalar, Fatma Çengel ben.
Bayramın dördüncü günü, yani
23 Temmuz 2021 Cuma günü saat 21.10'da
yurdumuzun değişik bölgelerinden en güzel türkülerle
Rumeli TV'de birlikteyiz.
Bekliyoruz.
Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.